Yay burçları ay sonuna kadar 9. evinizde ilerleyen Aslan burcundaki Mars, eğitim, öğretim, yabancılarla yapılan işler, hayata bakış açınız ve hukuksal süreçlerle ilgili size hız kazandırıyor olacak. Bu süreçte ikili ilişkiler ve aşkta yeni umutlara sahip olacaksınız. Bir öğretim kurumunda, hastanede ya da yabancı bir ülkede tanışacağınız birine aniden aşık olabilirsiniz. Şansınızın Eylül'de yeniden açıldığını fark edeceksiniz. 11 Eylül'e kadar Terazi burcunda ilerleyen Venüs, hayatınızda arkadaşlıkları çok önemli bir yerde tutarken arkadaşlar ve çevrenin desteğiyle birlikte yeni iş bağlantıları geliştirebileceksiniz. Bu süreçte organizasyonlar, düğünler, etkinlik ve davetler zamanınızı alacak. Arkadaş ilişkilerinizi ve kariyer gelirlerinizi yeniden düzenlediğiniz bu dönemin sonunda hayatınızda olması gereken insanların kaldığını ve diğerlerinin gittiğini görürken aslında maddi anlamda da kazançlarınızı dengelediğiniz olumlu bir süreçten geçiyor olacaksınız. 5 Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor. Etkilerini 3 gün önce ve 3 gün sonra hissettirecek olan bu yeni ay size kariyerle ilgili yeni başlangıç enerjileri sunuyor olacak. Bu dönemde yapmanız gereken kaygı ve endişeleri bir tarafa bırakarak ne yapmanız gerektiğine tam olarak odaklanmaktır. Yeni ay haftasında çok çalışacak, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bu hafta aynı zamanda hayatınıza yeni bir arkadaş da dahil olabilir. 7-10 Eylül tarihlerinde Mars-Satürn karesi çocuklarla iletişimde sıkıntı verebilir. Çocuğunuzla mücadeleye girmeden yapıcı olmaya çalışmalısınız. Şans oyunları açısından oldukça riskli olan bu 3 gün aynı zamanda flörtler açısından da gerilim enerjileri taşımakta. 11 Eylül'den ay sonuna kadar olan kısımda Venüs Akrep Burcu'ndaki seyrine başlıyor. Bu süreçte derinleşecek ve aşkta ruhsal bütünlük arayacaksınız. Yüzeysel olan hiçbir şey sizi tatmin etmeyecek. Merhamet, yoğun sevgi ve ruhsal bütünlüğün arandığı bu günlerde size gelebilecek olan muhtemel bir ilişki ruh eşi temasını hissettirebilir. Venüs'ün Akrep geçişi boyunca paranızı iyi kontrol etmeli, gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Bu dönem aslında parayla ilgili kayıplar evinizde harekette olduğu için paranızı iyi kontrol etmeye çalışın. Bu yüzden iyi bir bütçe planı da yapmalısınız. Sağlığınıza özen göstermeli, gerekli kontrolleri bu süreçte yaptırmalısınız. 19 Eylül'de Balık burcunda bir dolunay meydana geliyor. Etkilerini 3 gün önce ve 3 gün sonra hissettirecek olan dolunay sizin aile, yuva, yerleşim, atalar ve ruhsal durumunuzu ilgilendiren yaşam alanınızda gerçekleşiyor. Dolunay bu konularla ilgili size hız kazandıracak. Evinizi ruhunuza uygun olarak örneğin tekrardan düzenleyebilirsiniz. Birçoğunuz için taşınma ve yer değiştirme anlamını da taşıyacak olan bu dolunay aslında birçoğunuz için de ruhsal derinliği olan yeni bir ilişkinin başlangıcı anlamına gelmekte. İlişkisi olanlar bu süreçte birlikte daha derin paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Ancak iletişimde hassas bir dönemden geçtiğinizi de unutmamakta fayda var. 25-27 Eylül tarihleri ameliyat olacaklar için oldukça iyi tarihler. Bu 3 gün ayrıca maddi fırsatlar anlamında da şanslı olacaksınız. Bu daha çok başkalarının paraları, miras, nafaka ve burs gibi imkanlardan yana olacak.